Dostlar, pubg Mobile mumya seti geri geldi. Şimdi sizlere hızlı bir şekilde nereden alacağınızı göstereceğim. Nasıl alacağınızı da göstereceğim kankam. O zaman dostlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız güzel bir beğeni atarsanız videoya, bir de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Hızlı bir şekilde dostlar bakın, RP işaretinin yanında sandık işareti var dostlar. Sandığa tıklıyorsunuz. Tamam mı kankam? Hemen uğurlu pubg sandığına tıkladığınızda gördüğünüz gibi mumya seti karşınıza zaten çıkıyor. Dostlar şöyle bir şey var. Sarı mumyayı ben hiçbir yerde bulamadım. Ama PUBG Mobile'in sayfasında sarı mumya da geleceğini gördüm. Ama kankam sarı mumyayı getirmemişler. Şu an tek beyaz mumya var. Benim anlamadığım niye sarı gelmedi. Ama sarı da en kısa zamanda getireceklerini yani düşünüyorum. İnşallah getirirler diye eminim.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Şimdi kankam sizlere hızlı bir şekilde mumyayı göstereyim kankam. Gördüğünüz gibi beyaz mumya. Yani ben aslında sizlere şunu diyeyim. Sarı mı beyaz derseniz ben abi sarıyı tercih ederim. Yani çünkü sarı mumya daha iyi. Yani beyazı ben nedense beğenemiyorum dostlar. Eğer ki sizler hani şunu diyeyim. Sarı mumya mı beğeniyorsunuz, beyaz mumya mı beğeniyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ben tercihim sarı kankam. Sarı her zaman iyidir. Beyaz birazcık kötü ama yine sarı mumya kankam çok iyi. Sizler bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu arada dostlar dediğim gibi anca bu mumyayı kankam bedava bir şekilde alamazsınız.
Tabii efendim.
Ama UC'ne yani şansınızı deneyerek çıkartabilirsiniz. Bence bir şansınızı deneyin. Yani sizlere şunu diyeyim, bakın 10 defa açınca 360 UC istiyor. Oyundan UC satın alırsanız dostlar en fazla yanlış bilmiyorsam eğer 360 UC 54 TL diyebiliyorum kankam. Yani gelip de 54 TL verip paranız varsa eğer 10 defa açarsanız belki şansınıza mumya setini alabilirsiniz kankam. Ama ben ya ben de olsa ben bilmiyorum, belki denemem ama sarı mumya olsa kesinlikle denerdim. Nedense sarıyı daha çok beğeniyorum dostlar. Sarı daha iyi. Yani beyaz mumya nedense bilmiyorum abi. Birazcık ben sevmiyorum ama sarıyı kesinlikle seviyorum. Keşke sarı da gelse. Hele şunun dostlar en sevdiğim şeylerden bir tanesi emojisi dostlar. Şu emojiye bakar mısınız? Zaten otomatik olarak kendisi yapıyor. Abi çok güzel emojisi var. Yani beyaz da güzel ama sarı bence daha iyi. Dostlar bu arada şu vampir setini geri getirmişler.
Yani aslında bu da güzeldi. Bunun dostlar ben tek emojisini beğeniyorum. Bu kıyafetini fazla beğenemiyorum ama emojisi bence çok güzel, gayet güzel dostlar. Elbise de hadi idare eder kankam, idare eder.
Aynen aynen. Aynen.
Ama dediğim gibi emojisi bunun çok iyi kankam. Sarı mumya da burada görmek isterdik. <laughs> Ama beyaz var, yapacak bir şey yok. Beyaz da güzel. Yani idare eder mi? Eder kankam. Beyaz da idare ediyor. Bir de kankam burada şöyle en iyi seviyen kankam kasklardan bir tanesi geri gelmiş. Yani bu kaskı almak harbi efsane. Yani sizlere şunu diyeyim. Bakın hatta sizlere şöyle bir şey diyeyim kankam. Eğer ki diyelim bastığınızda şurada zaten garanti ödüller var dostlar.
Vay canına!
Yani her türlü çıkartırsınız beyaz mumyayı. Her türlü kankam inşallah. Yani gördüğünüz gibi garanti ödül de var. Zaten burada fazla en çok gümüş parçacık çıkıyor. Ya bunları sanırım engelliye bir şey vardı. Engelleyebiliyorduk sanırım. Aslında birkaç tane engellense yani zaten fazla bir şey de yok burada. Az bir şey var. Yani direkt buradan mumyayı ya da şu vampir setini çıkartabilirsiniz. Yani en çok zaten istediğinizi biliyorum mumya setini. Yani bunu inşallah herkes kankam çıkartır. Yani ben de denemeye çalışacağım. İnşallah çıkartırım ama sarı olsaydı daha çok isterdim kankam. Sarıyı nedense bir tık daha seviyorum ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Sarı olunca daha iyi abi ya. Böyle kendini iyi hissedin ama beyaz abi bilmiyorum. Beyaz ben beğenemedim. Kankam gördüğünüz gibi sizlere bu videomda gösterdim güzel bir şekilde. Sarı mumya da göstermek isterdim ama o da gelmediği için. Ama en kısa zamanda onu da getireceklerine eminim ki. Gördüğünüz gibi dostlar, o zaman videomuzun yavaştan sonuna gelelim. İnşallah videodan bir keyif almışsınızdır. Bilgilendirmiş oldum sizleri. İnşallah sizler de güzel bir şekilde inşallah mumya setini alırsınız kankam, öyle diyeyim sizlere. Bu videoyu güzel bir beğeni atarsanız çok sevinirim. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bir dahaki PUBG Mobile videosunda görüşürüz. Şöyle hızlı bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri de tüm olarak açarsanız çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. İnşallah dediğim gibi kanka mumya setini inşallah hepiniz çıkartırsınız. Hadi hızlı bir şekilde yorumlara bekliyorum kankam. Bakalım mumya mı güzel? Ay pardon, mumya, sarı mumya mı güzel, beyaz mı güzel? Yorumlarda bir yazarsanız çok mutlu olurum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.